Milli Eğitim Bakanlığınca, M E B, lise on, on bir ve on iki, N C İ sınıf öğrencileri ile mezun olamayan ve üniversitelere yerleştirilen öğrenciler için ek sorumluluk sınav hakkı tanındı. Milli Eğitim Bakanlığınca illere gönderilen yazıda, iki bin on dokuz ila iki bin yirmi ve iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir eğitim öğretim yıllarının Kovid on dokuz salgını nedeniyle yüz yüze ve uzaktan eğitimle tamamlandığı hatırlatıldı. Ayrıca bu süreçte lise öğrencilerinin sorumlu olunan ders sayısına bakılmadan başarısız oldukları derslerden sorumlu olarak bir üst sınıfa geçmelerinin sağlandığı anımsatıldı. Yazıda, bu durumdan kaynaklı olarak bazı öğrencilerin sorumluluğu bulunan ders sayısının arttığı ve takvimine göre yapılan sorumluluk sınavlarında derslerin tamamının sorumluluğunun kalkmasının mümkün olmadığına işaret edilerek öğrenci ve velilerden taleplerin geldiği ifade edildi. Bu kapsamda, ortaöğretim kurumlarının on, on bir, on iki, N C İ sınıflarında öğrenim gören öğrenciler ile on iki, N C İ sınıfta mezun olamayıp beklemeli durumda olan ve iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir eğitim ve öğretim yılında Y K S sonucunda üniversitelere yerleşen ve geçici kayıtları yapılarak otuz bir Aralık iki bin yirmi bire kadar kesin kayıtlarının yapılması gereken öğrenciler için ek sorumluluk sınavı hakkı verildi. Ek sorumluluk sınavlarının, iki bin yirmi bir ila iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılına mahsus olmak üzere Kasım ayında yapılması kararlaştırıldı.